Enes, Azra, ben size bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben bir iki dakika markete inip gelsem birlikte oturursunuz, olur mu?
Olur.
Ama kapıyı hiç kimseye açmayın.
Tamam. Kimseye açmayın.
Emin misin? Açmayın, sakın açmayın, tamam mı?
Açmayız değil mi? Değil mi babacığım?
Ne olur ne olmaz. Ben gidip geliyorum.
Tamam, biz açmayız kimseye asla kapıyı.
Tamam.
Tamam. Kapı mı çaldı? Allah Allah, kapı çalıyor sanki. Duyuyor musun sesi? Açsak mı acaba? Anne açmayın dedi ama.
Korkuyorum.
Anne açmayın dedi ama açsak mı? Gel bir bakalım bir.
Mama. Anne,
Kim o?
Benim yavrum, açın kapıyı bakalım.
Sen de kimsin?
Ben annenizin arkadaşıyım.
Ama annemiz kimseye kapıyı açmayın dedi.
Ya açın çocuğum ya, açın ya.
Sen de kimsin?
Aa, ben geldim bakalım.
Hoş geldin de kimsin ki sen?
Annenizin arkadaşıyım, anneniz yok mu bakalım?
Annemiz bakkala indi.
Senin de mi annen yavrum?
Yok, benim annem de olmuyor da yani bakkala indi. Sen kimsin?
Tamam. Ben annenin arkadaşıyım.
Evimize giriyorsun.
Hadi gelin biraz sohbet edelim bakalım. Ne güzel bir kız bu kız ya.
Edelim bari, ne yapalım? Allah Allah.
Ay ay. Bakayım sana kız.
Evet.
Oo, sen ne güzel kızsın bakalım.
Adını bir sor, kimmiş?
Adın ne senin?
Ayşe.
Onun adını bir sor, o kimmiş?
Bakayım.
Cadı teyze derler bana.
Cadı teyzeymiş bu. Sen tanıyor musun bunu? He? Nereden tanıyorsun?
Çocuklar, ben size bakın neler getirdim bakalım.
Az bir de ya, evimize niye giriyormuş de?
Al bakalım.
Evimize neden diyorsun?
Aa, al, al
Git evimizden de.
Evimizden.
oğlum sen de.
Benim evimizden.
Kızma, hadi yiyin bir tadına bakın armutun. Sen de bak oğlum bakalım. Aa, da tamam. Aa. <laughs> İyi iyi. Bunlar da bayılmış bakalım. Bakalım babasına. İyi. Bu da bayılmış armut diyor, neyse. Ben bakayım. Bu evde işime yarayacak bir şeyler var mı? Aman! Bunlar kesin doktor kutulara bakayım bakayım. İçinde neler var? <laughs> Bunlar ayılmadan. Vay! İyi iyi. Oh! Tamam tamam. Bunun annesi gelmeden bu kutuyu bir alayım bakalım. Bunda ne varmış bakalım. Bakalım bu kutuda ne var? Ya bunu boş ver be. At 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 gitsin be bunları. Allah. Aa, en önemli poşet, bakalım neler var. Balık kreker severim. Bakalım başka neler var. Bonibon. Bunu da severim.
Bu ne? Buzdolabı poşeti mi? Hiç beğenmem bunu ya. Tövbe tövbe ya. Bunları da alayım. Bakayım bunlar hala uyuyor mu? Bakayım bakayım. <laughs> Bu küçük kız hem yiyor hem uyuyor ya. Babasına bakayım. İyi iyi. Annesi gelmeden de birazcık daha bakayım. Şunlardan da alayım. Arada dişimi çektiririm ya. Ha? Dur bakalım. Tamam. Bunları da ayarlayayım. Ha. Bunun annesi gelmeden kaçayım. Annesi uyanık bunun, beni yakalar. Hemen kaçmam lazım. Bakayım uyandırayım bunları. Anaları gelmeden uyandırayım. Uyanın ee. Aa, bu kız uyandı ya. Şşt, sen de uyan bakalım oğlan. Şşt, şşt. Ya bu da ne? Şşt, uyansana çocuğum. Heh, bu da uyandı.
Ne oldu bize ya?
Bir şey olmadı. Hadi görüşürüz bakalım çocuklar.
Ne? Bu kim ya? Kim bu?
<laughs> Hadi bakalım.
Evimizden.
Sen de ne fenasın. Sen de cadı sayılırsın çocuğum.
Sensin cadı. Git evimizden. Bu armutu kim? Kim o?
Aç, ben geldim.
Sen kimsin?
Enes benim, açın.
Yine görmemiz lazım.
Saçmalama, aç hadi.
Ha, sen misin?
Ben geldim.
Gel. Başımıza bir sürü şey geldi ya.
Ne oldu ya?
Azra anlatsana.
Cadı da evimize.
Ya Enes, bu yerlerin hali ne?
Biz yapmadık. Bir dakika anlatsın. Ne anlat.
Ne oldu?
Cadı yaptı.
Ne cadısı?
Anlat. Bize bu armutları verdi. Sonra biz uyuduk. Bir şeyler oldu değil mi?
Verin o armutları hemen, verin verin.
Anlat bir anlat.
<gasps> Sakın yediniz mi?
Azra bir anlatsana ne olduğunu, ben hatırlamıyorum.
Cadı da.
Ya ben size kapıyı ben size kapıyı kimseye açmayın demedim mi?
O da attı değil mi eve? Annenizin arkadaşıyız dedi.
Ya benim cadı arkadaşım mı olur, inandınız mı?
Ya biraz olabilir yani. Biraz inandırıcı geldi ama.
Of.
Şey Azra sen...
İyi misin? Size bir şey yapmadı değil mi?
Yok.
Peki evi neden dağıttı? Bir şeyler mi götürdü?
Aa, abur cubur poşetimizi götürmüş.
Bir dakika ya, ben bir yerden bir ses duyuyorum.
Ne sesi?
Bilmiyorum. Dur bakayım. Ya bunun annesi gelirken kaçamadım. Burada kaldım ya. Ya bu ses nereden geliyor ya? Enes, bu ses nereden geliyor?
Cadının sesine benziyor değil mi Azra?
Allah Allah.
Azra cadının sesi değil mi babacığım o?
Dur bir bakayım ya şuralara. Annesi geldi, kaçamadım, kaldım burada ya. Armutlardan bir daha mı yedirsem acaba? Annesi gitsin de mutfağa filan ben bir daha yedireyim bakalım. Uyusun, anasını da bayıltayım. <laughs> Allah Allah. Ya Enes, tek ben mi duyuyorum ya?
Efendim? Cadının sesi bu. Biz tanıyoruz.
Azra, sen de duyuyor musun?
Değil mi? Cadının sesi değil mi?
Ya ben bir mutfağa şu poşetlerimi götüreyim, bir de mutfağa.
Gitme gitme, gelir yine bizi bayıltırsa.
Yok be, ne bayıltacak ya.
İyi tamam, çabuk git gel o zaman. Değil mi Azra? Korkuyoruz biz.
Cadı geldi mi cadıya posta koyak, tamam mı?
Merhaba. Bu elmaların armutlarını siz
Abi yine geldi kız.
Ne mi geldin?
ziyan etmeyin evladım.
Git evimizden.
Aa, bak hele bak bak bu bacaksıza bak.
Evimizden git.
Al bakalım. Tamam yavaş bağır kızım, tövbe yarabbim.
Anneye bağır kurtarsın bizi.
Ah, armutunu ye. Sen de ye bakalım. Aha hepsi bayıldı. Şimdi bunun bir de anasına armutu verdim mi? Tamam iş tamamdır. Enes, Enes. Aa, armutlar yine burada. Azra, Azra, Enes. Azra, Azra'cığım ne oldu anneciğim?
Babam bu.
Neden bayıldı?
Öldürdü öldürdü yine.
Bu armutları yemişsiniz yine. Enes sen yine mi bayıldın?
Hı.
Ya yine boğazına dur demedin, armutları mı yedin ya?
Hayır, zorla yedirmedi mi bize? Değil mi? Zorla yedirdi.
Azra doğru söylüyor, zorla mı yedin?
Zorla yedirdi bize ya, değil mi?
Gitti mi şimdi cadı? Gitti, kurtulduk.
Bilmiyorum, gitti herhalde, değil mi?
Niye biliyor musunuz? Ben kapı sesi duydum, gitti.
He, iyi yap.
Kovdum onu.
O sonunda gitti.
Bir daha da tövbe gelmez.
Bir at şu armutları da götür ya.
Bir gelsin o cadının süpürgesiyle vururum ben onun kafasına, tamam mı?
Yoksa yiyeceğiz. Çok korktuk değil mi? Değil mi? Bayağı korktuk.
Enes sen de iyi ki çocuğun yanında duruyorsun. Yani durmasan ne olurmuş?
Çok korktuk biz. Gelmesin cadı bir daha. Senin arkadaşınmış. Öyle dedi.
Poşetle size abur cubur bırakmışım, onlar da yok.
Abur cuburlarımız da gitti. Değil mi? O cadıya bağır bir daha girmesin bu eve.
Aman. Benim bu buzdolabı poşetinin bunların yerde ne işi var? Bunların içlerine bakmış olabilir mi acaba?
Hep baktı attı herhalde. Bunları attı galiba hep bu kutuları mutuları hep.
Azra'cığım hepsini mi attı bir tane? Sen niye böyle sessiz duruyorsun?
Cadıdan mı korktun? He? Cadının neyinden korkuyorsun?
Baban gibi uyanık olsana, bak baban hiç bayılmamış. <laughs>
Değil mi Azra?
Tamam anneciğim, bir daha hiç kimse gelmez, merak etme, tamam mı?
Pis cadı.
Aferin.
Senin arkadaşınmış.
Benim arkadaşım falan değil Enes. Neyse tamam, bir daha bu da size ders olsun.
Bir kontrol. Ha. Bir kontrol etsen mi acaba gitmiş mi gitmemiş mi?
Bir bakayım. Gitmiş gitmiş, temiz, hiç kimse yok. Bak oda da bomboş.
Tamam.
İyi gitmiş.
Tamam o zaman.
Tamam. Hadi bakalım uyuyun artık siz de ya.
Tamam.
Gideyim de şu Azra'ya bir kahvaltı edelim. Hiçbir şey yemedim. Aa, kız sen ne yapıyorsun burada? Bak bakayım bana, ne yapıyorsun?
Abu dubu
Ama sen gizli gizli bunları mı açtın yiyorsun? Hii, bak bak ne, bunu nasıl açtın? Azra, nasıl açtın söyle bakayım.
Çevir çevir çevir.
Çevir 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 mi açtın?
Öyle öyle.
Bunu? Bunu da mı öyle açtın? Nasıl açtın?
Tamam tamam, açma açma. Cezalısın. Hey, bu çikolatayı da açmak üzereymişsin. Seni seni. Şimdi ver bakalım, ben bunları bir toplayayım. Tamam mı? Ver keki, ver ver. Ver ver bakalım, ver. Neden? Veriyor musun, vermiyor musun? Ağzını aç bakayım. Hepsini yedin ya. Ne oldu? Ne oldu? Yine mi dişin? Aa yap, aa yap. Aa bekle dur. Allah'tan evde malzemelerimiz vardı. Dur. Dur bakalım. Bir doktoru çağırayım. Bekle. Alo. Doktor bey, Azra'nın yine dişi kırıldı. Gelir misiniz? Tamam. Teşekkürler. Azra, dişçi amcayı aradım. Şimdi birazdan gelir, tamam mı?
Onu aç.
Ama iyice kızar bize.
Sonra bunu aç.
Aa dur bakayım. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk yavrum. Neyi var bakalım bu küçük kızın? Bilmiyorum ki. Doktor teyzem, sen biraz garipsin sanki. Yok çekil yavrum, hastamla beni tek bırak. Ay yap bakayım kızım. Aa, aa, aa. Senin dişine dolgu yapalım. Sen çok mu şeker yedin bakalım?
Yok. Ondan yedim. Dişim kırıldı.
Aa, doktorum dişim kırıldı diyor çocuk. Ya sen karışma annesi, sen odadan çık bakayım. Bu senin dişin mi yavrum geçen çekilen? Söyle bakayım teyzene.
Üzülmüş. Üzülmüş diş.
Üzülmüş mü?
Çok üzülmüş.
Aç bakalım bir ağzını. Aferin bana. Gayet sağlıklı bu.
Gözlüğünü tak.
Tamam dur, sana takayım mı? Aa, ne tatlı oldun. Dur bakalım, dur bakalım. Şimdi bir dur bakalım. Aç bakalım, aç aç. Bu da nasıl ses çıkartıyor, bozulmuş ya.
Bunu açar mısın?
Annen izin vermeden açamam, anneni yolladık ya.
Ay.
Açmam diyorum ya. Sen de beni kandırıyorsun.
Annem dersin önce tamam.
Ne, annene plan mı yapıyoruz?
Önce yapalım.
Aman çocuğum yapma, senin anan bizi gebertir ya.
Aman. Sen ne güzel çocuksun bakayım. Senin adın ne? Kız. Senin adın ne?
Ayza.
Ay, çok güzel kızsın sen. Dur, annen geliyor, dur. Doktor hanım. Nasıl oldu? Bitti mi Azra Nur'un tedavisi? Ya sen ne erken geldin? Daha tedavi yapıyorduk ya. Allah Allah, bu kadın bir tuhaf sanki ya.
Anne aç önce.
Yavrum. Annen gitti, gel bunları açalım da hepsini yiyelim.
Tamam.
Annen gör, tamam mı? Annene söylemeyelim.
Otur.
Oturayım mı? Tamam, gel. Otur bakalım, sen de buraya otur. Ha? Allah.
Ne yesen?
Aa, Azra, ne olur bunu ben yiyeyim ya. Ne olur ya.
Ye.
Çok severim ya.
Ye.
Ama annen gelmeden hemen yiyelim. Sen ne yiyeceksin?
Anne.
Bunu mu? Vay. Bunu da çok severim. Ne olur bunu da ben yiyeyim. Ne olur.
Bunu da vereyim.
Ne olur ben yiyeyim. Azra Nur, o ses nereden geliyor? Annene yakalanacağız. Şarkı söylüyoruz.
Hadi gibi midemdik. Annem gelecek.
Ama ne oldu? Tamam, al kekini sen ye ya. Ne kızıyorsun?
Ona bir babucu buyum. Baba vardı.
Baban mı?
Hı hı.
E bana dersin baban, çünkü çocuk değil miydi senin baban?
Hı hı.
Ha, ben bu evi çok sevdim.
Koyacağım.
Artık sürekli gelirim. <laughs>
Koyalım.
Ay, tamam, şimdi ben gidiyorum. Ver bakalım şunu, ver bari. <laughs> Ay kız, ne cimrisin, al kız, istemiyorum. Bari bunu götüreyim çaktırmadan. Ne bağırıyorsun kız?
Bu da benim ya.
Annen gelmeden hemen kaçayım ben en iyisi. Sen gör. Şunu da aldım kaçtım. Aldım kaçtım. Azra, ne oldu anneciğim? Niye bağırıyorsun Azra?
Cadı geldi yine.
Kim?
Cadı. Cadı benim uyumam.
Dişine mamalarını mı götürdü?
Hı hı.
E sen bana niye çağırmadın anneciğim?
Ondan sonra bağırdım dedi ya.
Ne dedi?
Orada dedim. Bari evine gittim.
Ha, onu korkuttun, evine mi git dedi? Aferin sana. Sen yine benden gizli yoksa kapıyı filan mı açtın?
Yok.
Açmadın mı?
Hı hı. Cadı geldi. Cadı açtı kapıyı.
Ha.
Çok korkuyorum.
O görür gününü. Sen hiç merak etme, tamam mı? Oh oh yap bir. Oh, canımıza değsin. Sen şimdi görürsün cadı.
Bunu aç.
Açayım anneciğim.
Güzel güzel yiyelim.
Güzel güzel yiyelim değil mi? Tamam. Cadı yokken yiyelim. Cadı da gelsin. Kesin akşam o yine gelir bize. O zaman o görür gününü değil mi annem? Tamam hadi.
Görüşürüz.